Merhaba arkadaşlar. Basit eşitsizlikler konusunun 3. testi. İlk soruyla başlıyoruz. 3400 A2 3457'den küçük olduğuna göre A yerine yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır? Burada 3400 A2, burada gördüğümüz 34 A2 sayısını biz 3400 artı A2 iki basamaklı sayısı olarak yazsak, bu küçüktür. Bunu da 3400 artı 57 olarak yazsak 3400 artı 57. Burada 3400'ler eşitsizliğin her iki tarafında olduğu için bunları sadeleştirebiliriz. Daha doğrusu eşitsizliğin her iki tarafına eksi 3400 eklersek bunlar sadeleşir. Burada A2 iki basamaklı sayısının 57'den küçük olduğunu görüyoruz. Tabii bunun için illa 3400'ü sadeleştirmemize gerek yoktu. Buradan bakarak da mesela A yerine 0 koyarsak bu 0,2 oluyor. 3402 tabii ki 3457'den küçük olur. A yerine 0 koyabiliyoruz. A yerine 1 koyabiliyoruz. 12 de 57'den daha düşük. 2 de koyabiliyoruz. 22 düşük. 32, 42, 52 koyabiliyoruz ve 62 koyamıyoruz. Çünkü 62 57'den daha, daha küçük değil. Dolayısıyla bunlar A yerine koyabileceğimiz bütün rakamlar. Bunların hepsinin toplamı da 5, 9, 12, 14, 15 olur. Yani D şıkkı doğru yanıttır. İkinci soru A, B, C, D ve E gerçel sayıları için bu eşitsizlikler veriliyor. Buna göre bu 5 sayının en küçüğü hangisidir? Bu eşitsizliklere baktığımızda şimdi A küçüktür C var. C de E'den küçük. B de A'dan küçük. Buraya da B yazarsak. Demek ki B, A, C ve E'den daha küçük bir sayı. Bu soruyu çözmek için bütün sıralamayı bilmemize gerek yok. Mesela burada bir de B'de bir tek kullanmadığımız tek şey olan B'nin D'den daha küçük olması var. B eğer bu üçünden daha küçükse ve D'den de daha küçükse hepsinden daha küçüktür tabii ki. Yani en küçüğü odur. Doğru yanıt B'dir. Bu soruyu çözmemiz için burada A ve D ya da A, C, A, D, E arasında, D, C arasında bir bağlantı bulmamıza gerek yok. En küçüğü B'dir. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. A, B tam sayılar ve A 5, 5, 13 arasında, B de 3, 7 arasında olduğuna göre A bölü B'nin en büyük değeri kaçtır? Bu kesirli bir sayı olduğu için bunun en büyük değeri, bunun en büyük değeri bölü bunun en küçük değeriyle verilir. Payda eğer büyürse kesir küçülür. Pay büyürse kesir büyür. Dolayısıyla A'nın en büyük değerine bakıyoruz. A bir tam sayı. Öncelikle bunu fark etmemiz gerekiyor. A bir tam sayısı eğer 13'ten küçükse A'nın alabileceği en büyük değer 13'ten küçük en büyük tam sayı olan 12'dir. En büyük Burada A'nın bir tam sayı olduğunu unutmamalıyız. B'nin alabileceği en küçük değer de 3'ten, B 3'ten büyük olduğu için 3'ten büyük en küçük tam sayı olan 4'tür. Bu da B en küçük değerini alır. Dolayısıyla A bölü B 12 bölü 4 yani 3 sayısı alabileceği en büyük değerdir. O da B şıkkıdır. Dördüncü soru. Yukarıdaki aralıklardan seçilen x, y tam sayıları için x eksi 3y ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Burada x ve y'nin tam sayı olmak zorunda olduğunu unutmamalıyız. X eksi 3y yerine biz şöyle bir şey yazabiliriz. X artı 3 çarpı eksi y. Bu tamamen birbirine eşit iki tane değer. Dolayısıyla bu sayının en büyük değerini bulmak için bunun en büyük değerini, burada 3 zaten bildiğimiz sabit bir sayı olduğu için x'in en büyük değeri artı eksi y'nin en büyük değerini bulursak ve bu hesabı yaparsak x eksi 3y'nin en büyük değerini bulmuş oluruz. Şimdi x'in en büyük değeri x eksi 3 ile 5 arasında olduğu için en büyük 4 değerini alır. Çünkü 5'ten daha küçük olmalı. 5'e eşit olamıyor. 5'ten daha küçük en büyük sayı, tam sayı 4 olduğu için x 4'tür. 4 artı 3 çarpı. Şimdi eksi y'nin en büyük değerini nasıl bulacağız? Onun için de bu eşitsizliği eksiyle çarpacağız. Bir eşitsizliği eğer eksi bir sayıyla çarparsak o eşitsizlikler yön değiştirir. Pozitif bir sayıyla çarparsak hiçbir sıkıntı olmaz. Eşitsizlikler aynı kalır. Ama negatif bir sayıyla çarparsak bütün eşitsizlikler yön değiştirir. Bunu eksi 1 ile çarparsak şimdi. Eksi 1 çarpı 4, 4. Şimdi bu küçüktür, büyüktür olacak. Eksi y. O da büyüktür. Eksi 3. Şimdi böyle bir aralık elde ettik. Y'nin alabileceği en büyük değeri bulmamız lazım. Şimdi y, eksi y'nin pardon. Y'nin değil. Eksi y'nin alabileceği en büyük değer. Eksi y 4'ten küçükse 4'ten küçük en büyük tam sayı olan 3 değerini alır. En büyük alabileceği en büyük değer. Dolayısıyla bu 4 artı 9 eşittir 13 sayısıyla B şıkkı doğru yanıttır. Beşinci soruyla devam ediyoruz. X, Y tam sayıları için bu aralıklar verildiğine göre x eksi y ifadesini alabileceği en büyük değer kaçtır? Yine x eksi y'yi biz x artı eksi y olarak yazalım. Şimdi x'in alabileceği en büyük değer burada 2x olduğu için her eşitliğin her tarafını 2'ye bölelim. Daha doğrusu 1 bölü 2 ile çarpalım. 1 bölü 2 pozitif bir sayı olduğu için eşitsizlikler yön değiştirmez. Bu 3 bölü 2. 2x bölü 2 x'tir. Bu da 11 bölü 2 yani 5,5.
11 bölü 2 eşittir 5,5 yazalım. Bu x'in alabileceği en büyük değeri bulacağız. X 5,5'tan küçük olduğu için ve bir tam sayı olduğu için bu önemli. 5,5'tan küçük olan en büyük tam sayı 5'tir. Dolayısıyla x en büyük 5 değerini alır. En büyük. Şimdi bir de eksi y'nin alabileceği en büyük değer. Öncelikle bunu 3'e bölelim her iki tarafı. Eksi 4 bölü 3. 3'e böldüğümüz için 3 de pozitif bir sayı olduğu için eşitsizlikler yön değiştirmez. Bu y küçüktür 16 bölü 3. Şimdi eksiyle çarptığımızda eşitsizlikler yön değiştirecek. Onu buraya yazıyorum. 4 bölü 3. Eksi 1 ile çarptım. Bu sefer büyüktür. Eksi y büyüktür. Eksi 16 bölü 3. Eksi y'nin alabileceği en büyük değer eksi 4 bölü 3 1.33 gibi bir şeydir. Dolayısıyla eksi y 1.33'ten daha düşük olan en büyük tam sayı 1 değerini alır eksi y. Dolayısıyla 5 artı 1. Bu da bunun eksi y'nin alabileceği en büyük değer. 5 artı 1 eşittir 6. Bu sorunun doğru yanıtıdır. O da D şıkkıdır. 6. soru. X birden büyük olmak üzere, büyük eşit olmak üzere a eşittir 1 bölü 2x artı 3 eşitliği veriliyor. Buna göre a'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Bize şimdi x'in birden büyük eşit olduğunu vermiş ve 2x artı 3 gibi bir terim görüyoruz a'nın içerisinde. Bu eşitsizliği biz 2x artı 3 gibi bir şeye benzetirsek, örneğin burada ilk önce 2 ile çarpalım her iki tarafı. 2 pozitif bir sayıdır. Yine 2 küçük eşittir 2x oldu. 2x artı 3 için her iki tarafı 3 ekleyelim. O zaman 5 küçük eşittir 2x artı 3 oldu. Şimdi burası 1 bölü 2x artı 2x artı 3 olduğu için burada da her iki tarafın 1 bölüsünü aldığımızda, yani her iki tarafın çarpmaya göre tersini aldığımızda bu da eşitsizliği yön değiştiren işlemlerden bir tanesidir. Dolayısıyla 1 bölü 5 küçük eşittir 1 bölü 2x artı 3 olacak. Bu da a'ya eşit. Gördüğümüz gibi a 1 bölü 5'ten küçük eşit bir sayı olmak zorunda. O zaman en büyük alabileceği değer de 1 bölü 5'tir. Yani C şıkkıdır. 7. soru. X 0 ile 5 arasında olmak üzere x küp eksi 3x kare farkı en çok kaçtır? Bunu biz x kare parantezine alabileceğimizi görüyoruz. Alalım. X eksi 3 oldu. Şimdi bu farkın en büyük değeri bu çarpımın en büyük değeridir. Bu çarpımın en büyük değeri de çarpanlarının en büyük değerlerinin çarpımıdır. Burada x kare var. X karenin alabileceği en büyük değer, x'in alabileceği en büyük değer olan 5. 5'in karesi. Bu da x eksi 3 de x'in alabileceği en büyük değer olan 5'te en büyük değerini alır. Bu da 5 eksi 3 olarak yazarsak 25 çarpı 2 eşittir 50. Gerçekten de bu farkın, daha doğrusu bu çarpımın alabileceği en büyük değerdir. 5 şıkkı.
8. soru. Bu eşitsizlikler verildiğine göre x artı y artı z toplamının alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? X artı y artı z bize verilen verilerden çok bizden istenen, bize sorulan soruya odaklanmak pratiklik açısından önemlidir. X artı y artı z'yi bir şekilde ben elde etmem lazım. Yani bu değerin ne olduğunu bulabilmem lazım. En azından neden büyük neden küçük olduğu hakkında bir fikrim olması lazım. Buraya baktığımızda şimdi verilen de bize verilen ifadeye hepsi bu arada aynı yönde, eşitsizliklerin aynı yönde olduğunu dikkat edelim. Bu da önemli olacak. Burada iki tane y var. X, eksi x artı 3x artı 2x yaptı. Yani 2x. Bu da 2z. Yani bu eşitsizliklerin hepsinin sol tarafını toplarsak 2x artı 2y artı 2z gelecek. Burası hepsi bu eşitsizliklerin her biri sol tarafı sağ tarafından büyük olduğu için bunların hepsinin toplamı da sağ tarafın hepsinin toplamından daha büyük olur. Dolayısıyla şimdi toplayalım. Y eksi x artı 3x artı z artı y artı z. Bu eşitsizliklerin hepsi aynı yönlü olduğu için büyüktür yazıyorum. Farklı bir yön olsaydı onu eşitsizliği ters çevirmem gerekiyordu. Örneğin burada y artı z küçüktür 4 olsaydı 4'ü bu tarafa yazacaktık. Eksi 2 sağ tarafta olanlar artı 14 artı 4. Bu ne oldu? 18 eksi 2 16. Evet, şimdi burada da görüyoruz ki y artı y 2y, eksi x artı 3x artı 2x z artı z artı 2z. Bu x iki parantezinde x artı y artı z'dir. Bu 16'dan büyükse demek ki x artı y artı z her iki tarafı 1 bölü 2 ile çarparsak 8'den büyük olmak zorunda. Bu toplamın alabileceği en küçük tam sayı değeri. Bu toplam 8'den büyükse 8'den büyük en küçük tam sayı 9'dur. Dolayısıyla B şıkkı doğru yanıt. 9. soruyla devam ediyoruz. A pozitif bir tam sayı ve x eşittir 1 bölü 2 artı 1 bölü a olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Şimdi öncelikle şuna dikkat edelim. A pozitif bir tam sayıysa A pozitif küçük yani büyük eşit 0 değil, A büyüktür 0. O zaman 1 bölü A da büyüktür 0'dır. Yani bu da pozitif bir sayıdır. Şimdi biz pozitif bir sayıya 1 bölü 2 zaten pozitif. 1 bölü 2'ye pozitif bir şey eklemişiz. X elde etmişiz. O zaman x sayısı 1 bölü 2'den daha büyüktür. Yani 1 bölü 2 küçüktür. 1 bölü 2 artı 1 bölü a. Çünkü bu pozitif bir sayı. Bu da x'e eşit. Yani x 1 bölü 2'den daha büyük. Aynı şey tabii 1 bölü a için de geçerli. O da pozitif olduğu için.
1 bölü 2 artı 1 bölü 2, tabi pozitif bir şey ekliyoruz buna. 1 bölü A. X demek ki x 1 bölü A'dan da büyüktür. 1 bölü 2'den de büyüktür. Şıklarda x'in 1 bölü 2'den büyük olduğunu görüyoruz. Bu 1 bölü A pozitif olduğu için bu kesinlikle doğrudur. 10. soru. X negatif olmak üzere bu koşulu sağlayan y'nin en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bu koşulda şimdi 2x'in parantezini alabileceğimizi görüyoruz. 2x parantezinde burada y kaldı. Burada da 5. Eksi 5. Küçüktür 0. 2xy eksi 10 x. Evet, tam olarak bu. Şimdi x negatifse 2x de negatif. Negatif bir sayıyla y eksi 5'i çarpmışız. Yine negatif bir şey elde etmişiz. Demek ki bu pozitif olmalı. Y eksi 5 pozitiftir. Çünkü bu negatif olsa eğer negatifle negatif çarptığımızda pozitif bir şey elde etmemiz gerekiyordu. Ama elde etmemişiz. Negatif elde etmişiz. Dolayısıyla bu pozitif olmak zorunda. Demek ki y büyüktür 5 olmak zorunda. Y büyük eşit 5 olamaz. Çünkü y 5 olsa bu 0 olur. 0 çarpı 2x o da 0 olur. O negatif olamaz. Dolayısıyla y gerçekten y'den 5'ten büyük olmak zorunda. O zaman en küçük alabileceği tam sayı değeri 5'ten büyük, en küçük tam sayı değeri 6'dır. Yani E şıkkı. 11. soruyla devam ediyoruz. Verilen AC pozitif ve B negatif gerçel sayıları için bu eşitsizlik verildiğine göre aşağıdaki hangisi kesinlikle doğrudur? Bu eşitsizliğe baktığımızda şimdi burada A kare B, burada da ABC görüyoruz. Bunlar AB parantezine alınabilir. Bunu öbür tarafa atalım. A kare B eksi ABC büyüktür C kare. Şimdi AB parantezini aldığımda burada A kaldı. Burada da C kaldı. Büyüktür C kare. C pozitif olduğu için C kare de pozitif. Zaten bir kare her zaman pozitif. Negatif de olsa C, pozitif de olsa bir kare her zaman pozitiftir. Daha doğrusu sıfırdan büyük eşittir. Sıfır da olabilir. Ancak o aldığımız şeyin kare, aldığımız şey sıfırsa sıfır olur. Değilse pozitif olur. Şimdi buraya baktığımızda AB'yi A eksi C ile çarpmışız. Pozitif bir şey elde etmişiz. A, C pozitif, B negatif. A pozitif, B negatifse o zaman AB negatiftir. Çünkü bu pozitif, bu negatif. Demek ki bu negatif. Negatif bir şeyi A eksi C ile çarpmışız ve pozitif bir şey bulmuşuz. Demek ki A eksi C'nin de negatif olması lazım. Burada mesela şıklarda bir tanesi A'nın C'den küçük olduğu, bir tanesi C'nin A'dan küçük olduğu. Demek ki burada bu kesinlikle doğrudur. Çünkü burada negatif bir şeyi A eksi C ile çarpmışız ve pozitif bir şey elde etmişiz. Bu kesinlikle negatif olmalı. Demek ki A eksi C küçüktür 0. Yani A küçüktür C kesinlikle doğrudur. O da D şıkkıdır. 12. soruyla devam ediyoruz. A, B, C reel sayılar olmak üzere A kare artı B kare eşittir 2C olduğuna göre aşağıdakilerin hangisi her zaman doğrudur? Şimdi burada A kare artı B kare gibi bir şey görüyoruz. Eğer iki tane şey varsa, iki tane toplam varsa x artı y. Bunun karesini nasıl alıyoruz? Eksi, x artı eksi yazalım karesi. Birincinin karesi artı eksi. Eğer burada artıysa bu artı, eksi ise eksi. 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Y kare. Şimdi burada her iki tarafa bunu tam kareye tamamlarsak bu soruyu çok rahat bir şekilde çözeceğiz. A kare eksi 2AB artı B kare eşittir 2C eksi 2AB. Yani eşitliğin her iki tarafına da eksi 2AB ekledim. Dolayısıyla eşitsizlik bozulmadı. Eşitlik bozulmadı daha doğrusu. Eşitsizlik yok henüz. Ama bunun şimdi artık bir tam kare olduğunu, yani A eksi B'nin karesi olduğunu görüyoruz. Bu da eşittir 2, 2 parantezinde C eksi AB. Bir kare her zaman pozitif olduğu için, daha doğrusu negatif olmadığı için bunun sıfırdan, yani 2 de zaten burada sabit bir sayı. Demek ki C eksi AB her zaman sıfırdan büyük eşit olmak zorunda. Yani C büyük eşit AB olmak zorunda. O da B şıkkıdır. 13. soruyla devam ediyorum. X kare artı y kare büyüktür x artı y'nin karesi olduğuna göre aşağıdaki ifadelerin hangisi her zaman doğrudur? Şimdi bunu açarsak bu birincinin karesi artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Burada x kare artı y kare her iki eşitsizliğin her iki tarafında da ortak, sadeleştirelim. Bunu da bu sadeleştir. Burada 0 kalır. 0 küçüktür 2xy. Her iki tarafı 1 bölü 2 ile çarparsak 1 bölü 2 pozitif olduğu için eşitsizlik yön değiştirmez. 0 küçüktür xy. Bunu tek bildiğimiz şey bu aslında. Çünkü x kare artı y kare her türlü sadeleşecek buradan. Onlar da pozitif sayılar. Sadece bunu biliyoruz. Dolayısıyla bir çarpım x çarpı y negatif oluyormuş. Demek ki x negatif ya da x pozitif olamaz. X negatif olsa çarpımları pozitif olur. X pozitif olsa da çarpımları pozitif olur. Demek ki bir tanesi negatif, bir tanesi pozitif olmalı. Dolayısıyla mesela 1 x de negatif, y de negatif, bu olamaz. Çünkü x de negatifse çarpımları pozitif olur. Birileri silebiliriz. Birleri sildik o zaman. Yalnız umarım B'dir. Yalnız 2 x çarpı y negatif. Evet, bu doğru. X ve Y, x de pozitif olamaz. Evet. Demek ki B gerçekten doğru yanıt.
ABC gerçel sayıları için A negatif, BC pozitif, BC'den küçük olduğuna göre bu veriler verilmiş. Eşitsizliklerden hangisi her zaman doğrudur? A artı C sıfırdan büyük müdür? Bu eksi 2 ise C 1 ise bu da 1 bölü 2 ise mesela yarımsa bu eşitsizlikler sağlanır. A artı C de negatif olur. Bu doğru değil. Her zaman doğru değil, daha doğrusu doğru olduğu durumlar olabilir ama her zaman doğru değil. Birleri sildik. A kare B kareden küçük demek. Her iki tarafın karekökünü al. A kare küçüktür karekök B kare. Bir karenin karekökü de mutlak değerdir. Mutlak değer A küçüktür. Mutlak değer B mi? Olmak zorunda değil. Çünkü bu mesela aynı durumda eksi 2 olsa, bu yarım olsa, 1 bölü 2 olsa bunun mutlak değeri 2, bunun mutlak değeri 1 bölü 2 küçük değil. 2'yi de sildik. Demek ki yalnız B, yalnız 3 B'ye doğru yanıt oldu. Bu da doğru değil. Bu doğru mu peki? Buna gerçekten bakalım. Burada her iki tarafta A ortak. A'ları sadeleştirebilir miyiz? A negatif olduğu için 1 bölü A ile çarpmak demek bu eşitsizliğin yön değiştirmesi demek. Eşitsizlik yön değiştirirse eğer 1 bölü A ile çarpıp o zaman B küçüktür C çıkıyor. O tam olarak bize verilen şey. Demek ki bu gerçekten doğru yanıt. 15. soruyla devam ediyoruz. X, Y gerçel sayıları için bu eşitsizlikler veriliyor. Aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Bu ne demek? X kare küçüktür 1. Karekökünü alarak tarafın karekök x kare küçüktür 1'in karekökü 1. O da mutlak değer x küçüktür 1 anlamına geliyor. Mutlak değer x'in mutlak değeri 1'den küçükse demek ki x'in 0 olan uzaklığı en fazla 1'miş. Demek ki x 1 ile eksi 1 arasında. İlk veriden bu sonuca vardık. İkincisine bakalım. Eksi 2'ye var. Bunu öbür tarafa atarsak y kare küçüktür 2y oldu. Y kare pozitif sayı olduğu için bu arada 0 olamaz çünkü 0 olsa bu y kare eksi 2y de 0 olur. O zaman negatif olamazdı. Dolayısıyla bu pozitiftir. O zaman 2y de pozitif. Demek ki y de pozitif. Y sıfırdan büyük. Peki demek ki bunu y parantezine alsak y eksi 2 sıfırdan küçükse bu da sıfırdan büyükse pozitifse sadeleştirirsek her iki tarafı 1 bölü y ile çarparsak demek ki y eksi 2'nin sıfırdan küçük olması lazım. Yani y'nin 2'den büyük olması lazım. Demek ki y de pozitif, sıfırdan büyük, 2'den küçük. Evet, böyle bir şey elde ettiğimize göre şıklara bakabiliriz. Her zaman doğru mu? X çarpı y sıfırdan küçük mü? Değil. X de pozitif olabilir. Bu doğru değil. X çarpı y sıfırdan büyük mü? Değil. Bir tanesi Negatif olabilir. Bu pozitif olabilir. Bu da doğru değil. X artı y sıfırdan büyük mü? Değil. X, bir tanesi negatif, bir tanesi bu eksi 1 bölü 2. Bu da eksi 1 bölü 3 olursa toplamları negatif oldu. Bu da değil. X artı y 1'den küçük mü? Değil. Y 2'ye yakın olur. 1,5 olur. Toplamları 1'den büyük olabilir. Bu da değil. E'dir muhtemelen. X eksi y 1'den küçük mü? Şimdi şu eşitsizliği yazayım. 1. Bunu da eksiyle çarparsak eşitsizlik yön değiştirdi. 2 küçüktür. Eksi y, pardon eksi 2 küçüktür eksi y. O da küçüktür 0. Bunları toplarsak eksi 3 küçüktür x eksi y küçüktür 1. Gerçekten de x eksi y 1'den her zaman küçük. E şıkkı doğrudur. 16. ve son soru. X 0 ile 1 arasında olduğuna göre aşağıdakilerin en küçüğü hangisidir? X 1'den küçükse her iki tarafı x ile çarparsak x kare küçüktür x olur. Demek ki 0 ile 1 arasında bir sayı aldığımızda, mesela burada x sayısı aldık. Bunun karesini aldığımızda daha da küçülüyor. Küpünü aldığımızda daha da küçülecek. 5'ini kuvvetini alsak daha da küçülür. Bu x küpten daha küçük. Demek ki x küp, x kare ve x'ten daha küçük. Bunları sildik çünkü bu diğerlerinden daha küçük. Şimdi kareköklerine baksak x kare küçüktür x ise her iki tarafın karekökünü al. Bunun karekökü x kare küçüktür karekök x. Bu mutlak değer x olduğu için ve x de pozitif olduğu için sıfırdan büyük. Bu x yani. X demek ki karekök x'ten daha küçük. Yani bu bir şeyin karekökünü aldığımızda da büyüyor. Küp kökünü aldığımızda da şey olacak. Daha da büyüyecek. Bu da ondan daha büyük olacak. Demek ki burada x sayısı varsa küp kökünü aldığımızda daha da büyüyecek. Dördüncü dereceden kökünü aldığımızda 1'e daha da yaklaşıyor ama 1'i geçmez hiçbir zaman. Yani burada x küp aralarından en küçüğüdür.